Hepinize merhaba canlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <laughs>
Ne? 8 güncellemesi mi? Ne alakası var o?
Efe kanka videoyu açtık. Videoyu sen konuk olarak videoda olmak ister misin?
Sen ya bak. Düdüt dürürürüt.
Konuk olarak videoda olmak ister misin kanka?
Dürüt dürüt. Ya bak burada karakterler var, görüyor musun Serra?
Yani kanka sadece ses olarak.
Sadece bir ses olarak evet.
Bebek Serra. Kızım ben paketlerimi açacağım. Elmaslı altınları alın, buna da kızmazsınız.
Efe kanka oynadığın oyunun ismini sakın söyleme kanka lütfen.
Serra aç bakalım paketlerimizi. Bas bakalım. Ve çıkmadı. Bas bakalım şuna da sarıya.
Seda bas. Seda kutuları açıyor.
Serra'ya kutuları açtırıyorum.
Seda kutuları açıyor.
Bas bas. Hadi.
Seda bu videoya ne atsınlar?
Like.
Like atsınlar diyor.
Evet. Savaş kutusu aç.
Savaş kutusunda aç.
Çıkmıyor. Çıkmıyor ki karakter.
Minik bebek eliyle nasıl açıyor?
Büyük kutu, mor kutuyu aç. Mor kutu.
Seda. Seda bir.
Ya o mor değil. <laughs> Renk körü.
Şuradaki mi o? Şuradaki mi o?
Ha o kısım mor ya. Üst kısım.
Seda. Konuş.
Lan bir şey çıkmıyor.
Konuş bakayım Seda bir şey de.
Birazdan mega kutu gelecek kesin. Hayır, mega kutuyu sonra dur.
Bunlar.
Büyük kutu.
Büyük kutu. Ha bu arada videoda gelen başka oyun sesleri de takılmayın.
Allah.
Efe videoda aynı zamanda.
Efe, sen ya bunu değil, mavi kutuyu aç.
Evet.
4 kişilik videodayız.
Önce mami. Önce mami aç. Önce mami, evet. Bas bakalım. Bence karakter çıkacak. Ah. Şimdi
Mega kutu açıyor Serra. Durun. Kanka sen açtı Serra bas.
açtı. Aa, yeter lan, çık.
5 yazıyor. Sürekli ve sürekli.
Ben şimdi videoyu durdurup kendi. Evet devam ediyoruz. Şimdi kendi hesabı, bu Serra'nın hesabı, ben kasıyorum.
Serra'nın hesabı.
Kendi hesabına da çıkarırsın.
<laughs>
Değil mi?
Kendi hesabına çıkarmayan bebek olmak istemezsin değil mi? Öyle tarihe geç.
Bas bakalım.
Hadi bak.
Niye Mami'den başlamak istiyorsun? Aa, Mami'den başladı.
3 yaşındaki bir kız çocuğu Brawl Stars oynayıp paket açıyor ve paketlerden Gecesi hileli fişek.
Mora mora. Yeter. Ah! Çak çak.
Kanka 8 bitin gecesi.
Daha demin almamıştı bunu.
Kanka 8 bitin gecesi geldi.
Çak. Çak. Çak.
Bu gecesi eğer daha çok video gelmemizi istiyorsanız Efe'nin dediğini yapın.
Geçiş çok seviyorum.
Efe ne yapsınlar?
Bu. Büyük kutu. Evet. O. Bas. Hadi karakter. Karakter. Hayır.
Valorant.
Bir daha bas. Ben de gerizekalı gibi karakter diyorum.
Kanka telefon.
Karakter. Karakter.
Serra daha olgun davranıyor Mert'ten.
Karakter. Karakter.
Kesinlikle.
Yeter artık karakter.
Karakter. Karakter. Çık artık lanet olsun.
Bu hesaba en azından hileli fişek çıktı.
Karakter. Karakter. Kara. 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 Ne diyorum ben? Mega kutu aç.
Kara karakter.
Mega kutu.
Mega kutu ya bu mu?
Mega kutu bu mu? Sera mega kutu.
Karakter.
Aa!
Karakter. Lanet olsun çıkmadı karakter.
Sniper.
Çıkmadı karakter.
Allah.
Bu yeni şarkımız bu karakter.
Hayır.
Sana hiçbir şey çıkmadı. Ah, şey çıktı, şu çıktı bak.
Sera kanka hileli bir şey çıktı.
Bak robot, bak sen çok en sevdiğin karakterin aksesuarı çıktı.
Hani Sera en sevdiği karakter 8 bit değil mi Sera?
Sen robotla oynayalım mı?
Hayır, bir bebek neden robot alsın ki? Hem bu arada bombacanlar. Şimdi ne yapıyorum?
Dın dın.
Mert söylesin. Benim elmas miktarım Mert söylesin hatta.
Berat'ın Google gibi konuşayım mı?
Hayır.
Berat Brawl Stars'ta Berat Çağlar hesabının elmas miktarı 135 elmastır.
Kaybettik.
Oyuna hiç para yatırmamıştır.
Ben söyleyeyim bak, ben daha iyi Google sesi yaparım.
Tamam.
Kanka ben daha iyi. Kanka Google'ın şey vardı ya, Wikipedia sesi yapıyor.
Tamam hadi vakit geçiyor.
Brawl Stars'taki Berat Çağlar hesabının elmas miktarı 135'tir.
Tamam hadi hadi. 135. Tamam 135.
Dükkandaki her elmasla satılan şeyi alabilirdir. Evet.
Sen sersem sarı alsın.
Ve dükkanımda Serseri Mortis var.
Al onu.
Mert'in dükkanında da olacak o. İndirimde.
Berat bunu alıyor. Ay emin misin hem bana?
Evet.
Serra bas. Serra yeşile bak.
Çok eminim. Sera yeşile basacaksın.
Ova.
Bu geldi Sera. Bu kostümü hayallerimde alacağımı düşünürken
Ben seçtim.
Gerçek.
Serra buldu.
Aferin.
Dedik ki
Abi Serra.
uf. Cool. Harbi cool.
Lan benim de cool kostüm yok.
Yine yıldız güç ve gecesi.
Benim cool kostüm yok mu hiç?
Serra sen de mi cool? Hiç cool kostümü yok.
Kostüm var mı?
Dıt dıt dı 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 dı. Mert delirecek mi?
Abi beleş.
Penny'ninki.
Abi bu hesap değil ama. Tamam bu beleştir, bu sayılmaz. Abi benim de cool kostümlerim var.
Bu daha cool. <laughs> Seninki 30 taş, benimki 135.
Ya benim cool kostüm niye yok? Hah var.
129 taş.
Tamam var. Oh.
Evet, cool kostümler time. Dıt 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 dıt.
Sera bak. Ciddi.
Ama Mert hileli fişekle oynayacak.
Sera şimdi senin çıkardığın bu bebek robotumsu tipli kişi.
<laughs> Bebek.
Ama 8 bitin Sera gecesini deneyeceğiz.
8 bit onun adı Serra.
8 bit, 8 bit.
Denemeyeceğiz, hatta oynayacağız.
8, 8, 8, 8, 8 bit, 8 bit, 8 bit, 8 8 8 8 8.
Ben Berat'ın şöyle şeylerini göstereyim.
Evet, olay benim kostümde değil mi lan? <laughs> 8'in gerisinde takılıyorlar benim kostüm yerine. Teşekkürler Sevda.
Kafanda mor bir tüy var lan.
Kafa.
Acaba Crow'a mor bir kostüm mü gelecek?
Evet bombacanlar, gördüğünüz üzere şu anda Efe'de bir oyun oynuyor. Adını söylemeyeceğim telif haklarından dolayı.
Hayır. Her videodaki klasik.
İnternet yok mu?
Sera gel.
İnternet de yok.
Kapı önü kızım.
Ben gidiyorum.
Lan ben çok dünya oyunun en hızlı karakteri ve en yavaş karakter.
Bir gördüm, bir gördüm dalarım. Bir gördüm dalarım. Lan belki kutusu lan.
Kızım sen çıkardın, tamam mı? Mutlu musun? Mutlu musun? Bak sen al onu.
İlk kilim bir.
Hayırlı uğursuz ol. <laughs>
Hem ama beleş aldım. Bam bam bam.
Beni bırakacak mısın? Güzel, eğlenceli. Serra şu an benim kafamla oynuyor.
Bütün herkesi yok edeceğim. Oğlum içinizden geçeceğim oğlum. Siz görürsünüz gününüzü.
Şimdi bu bir dön.
Hadi hadi gel gel, sıkıyor bu. Sıkıyor.
Oha.
Tekledi beni.
Serra abi ya.
Beni tekledi. Beni tekledi. Beni tekledi kanka. Adam beni tek. Sevda ne düşünüyorsun video hakkında? Güzel mi gidiyor?
Tam mermi gerçekten niye sen sol yapmadın?
Çıkmıyor. Çıkmıyor, kılıcım çıkmadı yerinden. Zaten onun yerinde durmuyor muydu ben? Kazandığında da yerinde duruyor. Kaybettiğinde de. Neyse bir elmas kapmaca da atak.
Nasıl? Lan elmas kapmaca ya olmaz. Bunu aç. Ha.
Ben açtım zaten.
Ama yıldız gücüm yok.
Yıldız gücü yok. O zaman yıldız güçlü karakterini al. Ya, yılın en iyi IQ ödülü.